Bu bayrak da Filistin'e destek içinmiş. Oldum. Min yari. Bursa'ya niye gelmiyorsun? Kime sorsam Bursa'ya gelmiyor. Ya Bursa daha yakın, Antalya daha uzak. Ya buradan Bursa Belediyesi'ne sesleniyorum, artık şu şehri tanıtalım ya. Baba çok teşekkür ederim baba.
Ha?
Vallahi fiyatlar sana bir şey söyleyeyim mi? Bedava. Türkiye'de iki buçuk liraya <laughs> sana selam vermezler.
Yok, yoktur.
Bu ablanın başı açılmış mesela. Polis gördüğü zaman kapat diyor, kapatıyor da. Ama çok güzel yerler ha. Hani demezsin Tahran burası.
Kardeşim sağ ol, seni sağ ol, sağ ol.
Ne demek Ali'cim ya? Ne demek kardeşim?
Sağ ol kardeş.
<laughs> Ne demek Ali'cim? Bugün Tahran'a geçiyorum. Tahran'a gideceğim. Ali'lerle artık vedalaşıyoruz. Tahran'a gideceğim. Biraz Tahran'da dolaşırım.
Ben canım darıxıram səndən.
<laughs>
Kardeşim.
Ali'cim her zaman biliyorsun, ne zaman istersen gel yani. Evim her zaman sana açık. Biniyoruz mu?
Aman.
Dur ben şunu bagaja koyayım istersen. Bagaj açılıyor mu abi? Bunu bagaja koyayım, yerine yer yok içeride. Ha, şöyle koyalım.
Bunu ne söyleriz?
Erik.
Erik.
<laughs> Erik.
İyi de.
Ee, yerim ha.
Ha. Ha, sağ olasın.
Sağ olasın kardeşim benim.
Kelle, kelle, kelle.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Görüşək yenə. Çok xoşhal oldum gördüm.
Allah'a emanet ol.
Çox sağ salamat ol.
Görüşürüz. Ne demek?
Sağ ol.
Hayırlı işlerin olsun inşallah. Bereket olsun inşallah.
Ha. Çox Allah səndən razı olsun benim için bu jestları.
Ne demek ya? Olur mu öyle şey ya?
Sağ ol.
Biz dostuz, kardeşiz ya.
Sağ ol, salamat ol.
Tamam sen para kazan, ben daha mutlu olacağım. Ben mutlu olacağım.
Ben de mutlu oldum gördüm böyle.
He, kazan gel tatile Türkiye.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
O da hafız.
Buraya da gitti.
Buraya da gitti. O da hafız, o da hafız. <laughs> Tebriz'in otogarı çok güzeldi, kocamandı.
Ya bura ufak.
Ha, bura ufak. Bileti almaya geldik ama otobüs bileti yaklaşık bir iki saat sonraya var. Ali de dedi ki zaten biz de Tahran'a yakın bir yere kadar gideceğiz. Eşkir'e, Eşkir'e mi?
Haşkir.
Heşkir'de gideceğiz. Dedi ki paylaşımlı taksi çağıralım, hep beraber gidelim. Şimdi paylaşımlı bir taksi çağırdık. Hep beraber gideceğiz ama parasını almıyorlar benden. Zorla vereceğim bakalım. <laughs> Şurada bir bayrak var. Bu bayrak da Filistin'e destek içinmiş. Abi yine geldi. Taksiyle devam edeceğiz. Paylaşacağız taksi inşallah. Tabii benden almıyorlar ama vereceğim bir şekilde o parayı. Selamun aleyküm. <laughs> Selamun aleyküm. Abiden ayrılamadık valla. Şimdi devam ediyoruz. Hedef Tahran.
Tamam. Çık kutu bana şimdi.
Şık oldum. Min yari. Hadi gidelim. Alıp geliyoruz.
Hadi yani.
Abi dondurma molası. Yolda gidiyorduk. Dedik ki dondurma alalım. Durduk.
Çok bir, çok bir meşhur bir
Çok mu meşhur? Allah Allah.
yemeli.
Bu ne lan? Porsche'un çakması mı? Lamari. Vallahi Porsche'un çakması ha.
Çok mu meşhur bu şimdi burada?
Yeməli bir şey çok məşhur. Yəni Qəzvində bu çok məşhur.
Allah Allah. Allah Allah, bakalım bakalım nasıl. Şeyin arasına koydular. Oo, bayağı iyi bir şeye benziyor ha. Oha, bir tanesini öyle yiyor musun? O çok büyük be.
Ha.
Vallahi çok büyük.
Yeməli.
Ben buna benzerini Singapur'da görmüştüm.
Hı hı.
Ama orada bir ekmek <laughs> ekmeğin arasına koyuyordu. Burada öyle şeyin arasına koyuyor.
Arkadaş. Arkadaş nasılsınız?
Aa,
Salam aleyküm.
Selam.
selam.
İyi misiniz?
Se İyiyiz abi.
İyi misiniz? İyi günler.
Selamlar abi. Merhaba.
Yaxşı mısınız?
Yaşlıyız abi. Sen yaşlıysan?
Sağ ol, Allah'a şükür.
İyi maşallah. Maşallah.
Mən İranlıyam.
İranlıyım.
O İranlı.
Ben İstanbul'da çalıştım.
Ben... Ee, aa öyle mi? <laughs> Güzel abi. Bursa'ya geldiniz mi? Ben Bursa'dan geliyorum.
Bursa'ya ben Antalya'ya gitmişim, Van'a gitmişim.
İstanbul'un. He. Bursa'ya niye gelmiyorsun? Kime sorsam Bursa'ya gelmiyor.
Para yok, para para.
<laughs> Yo, Bursa daha yakın, Antalya daha uzak.
Bursa çok dolanmalı bir yer.
Bursa Antalya yokum. Antalya güzel.
Ha, Antalya güzel ama Bursa da elə.
Kuşadası, İzmir.
Evet, oralar güzel.
Aynı.
Bursa da çok güzel.
Bursa güzel deniz, Mediterane deniz.
Evet.
Ben çimmişim.
Ya buradan Bursa Belediyesi'ne sesleniyorum, artık şu şehri tanıtalım ya.
Antalya, Kemer, güzel.
Kime sorsam tanımıyor Bursa'yı. <laughs>
Bursa, Bursa güzel şehir.
Ben vereyim Ali be.
Yok yok yok.
Arkadaş konak olayım benim.
Tamam tamam tamam.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah'a teşekkür ederim.
چقدر شد داداش؟
Dondurma şimdi değil mi? Bu da dondurma. Üzerindeki de dondurma.
Aha.
Allah Allah.
Evet.
İlginç bir şeymiş ya.
Tamam.
Bunu böyle yiyoruz.
Tamam.
Allah. Teşekkür ederim abi.
Arkadaş iyi günler.
Çok sağ olun abi.
Allah'a tapşırın bunu.
Sağ olun.
Tamam tamam.
Sağ olun abi.
Nasıl?
Aa, yaşlıdır ha.
Çok yaxşı.
Vallahi. Vallahi yaşlı yani ha.
Arabamı da yetti.
Abi böyle bir şey. Maraş dondurmasını böyle yediğimizi düşünün. Bayağı iyi. İstiyorsan gel.
Gidip.
Gezi, ge, beraber gezelim ama bak işin varsa gelme bak. İşini yap.
Yok, ben sadece geleceğim qeydim. Yani Tehran'a kimi geleceğim qeydim.
Tamam o zaman gel beraber gezelim. Sana yemek ısmarlayacağım hadi.
Ne olacak?
<laughs> Yemek ısmarlayacağım sana.
Yok yok.
<laughs> Hadi hadi gel. Abi çok teşekkür ederim abi.
Xudahafız.
Abi odafız. Odafız abi. Ali bak işin yoksa gel. İşin varsa kalsın.
Yok yok, işmiş yok, işmiş yok.
Yok. Tamam.
O zaman gel ben sana yemek söyleyeceğim.
Tamam.
Beraber yemek yiyeceğiz. <laughs> Tamam. Baba çok teşekkür ederim baba. Eyvallah. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun abi.
Beni çok güzel konak eylediniz anne. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Senden çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Ali de benimle Tahran'a geliyor. Ali ile Tahran'ı gezeceğiz. Ee, dolaşırız, gezeriz. Beraber bir yemek yeriz. Kaç para bu metro bileti?
Bunlar on beş min tümən.
on yani yedi lira şu. yedi lira bayağı da yol götürüyor bizi be.
Tehrana gibi.
Ta Tehran'a gidiyor. Buradan ne kaç saat Tehran?
Bir saat.
Bir saat değil mi? <laughs> Vallahi müthiş bir şey.
Ha.
yedi liraya bir saat yol gidiyorum metroyla.
Tamam.
Çok iyi. Şimdi bununla Tahran'a doğru devam edeceğiz. Kaç dakika sürecek yol?
Buradan Tehran'a bir saat.
Bir saat. Bir saat sürecek.
Bir saat sürüyor.
Hadi bakalım varacağız inşallah. İnşallah bir şekilde Tahran'a varacağız.
Hələ o
Şimdi trenle bir yere kadar geldik. Buradan da başka bir yere aktarma yapacağız, öyle mi?
Golşahri bura. Evet, bura Golşah Kərəc.
Golşeh bura. Burada ulaşım Türkiye'ye göre uygun.
İki kişinki ya. Ha, iki kişi ya.
İki kişi on T L.
on T L.
Şey, iki kişi on T L. E, ha, ha iki buçuk lira yani.
on tümen, beş T L. Ha.
Aa, çok ucuz.
Daya mən aralayım.
İki kişi on T L arkadaşlar. Pardon. İki kişi beş T L.
beş T L.
on bin tümen beş T L iki kişi.
Ha.
Vallahi fiyatlar sana bir şey söyleyeyim mi? Bedava. Türkiye'de iki buçuk liraya <laughs> sana selam vermezler.
Yok, yoktur.
<laughs> Açıldı. Heh, buna binip nereye gidiyoruz şimdi?
Tehran.
Abi yürü, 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 yürü. Gelmiş buraya kadar.
Bir yer bulayım.
Harda kaldık, harda kaldık. Geç.
Aşağı. Aşağı ineceğiz.
Tamam. Tamam abi, heyran.
Tamam abi yetiştik.
Geldik. Buraya oturalım abi. Şöyle rahat rahat gidelim be Ali.
Yarım saatten sonra Tehran'dayım.
Yarım saat sonra Tehran'dayız.
Yarım saatten sonra Tehran'dayım.
Hadi bakalım. En sonunda Tahran'a geldik be. Ha? Şimdi hemen bir hostel buldum burada. Hostele bir gireyim, çantamı bırakayım, giriş yapayım. Ondan sonra kendimizi dışarı atalım. Evet arkadaşlar, biz az önce çantaları bıraktık. Hızlıca geçtik hemen. Çantaları bıraktık. Hostele yerleştim. Hostel çok iyi. Hosteli size ayrı çekerim, gösteririm yine nasıl bir yerde kalıyorum ama adamların puanı muanı çok iyiydi. Bir şans vereyim dedim. Harbiden efsane çıktı. İyiydi yani, tertemiz. Tahran'dayız be Ali.
Ha, Tehran.
En sonunda geldik lan.
Ha.
Kaç saattir nerelerden geçtik oğlum? Tahran'da hava güzel. Abi yani Haziran ayına giriyoruz.
Ha.
Yani bahar aylarındayız.
Yani
Tem Tebriz'de her gün yağmur yağdı. Soğuktu. Sizin oranın havası fena değildi ama gece buz gibi. Bak burada ilk defa uzun zaman sonra kısa, kısa kollu giyebildim ya.
bir ay. Ha.
Bak otel güzel yerde ha. Hemen merkezi yer. Her yere gidebilirim buradan.
Evet.
Beğendin mi burayı?
Beğenirim ama canım sıkılır.
Vallahi sizin köy daha güzel. Vallahi. Şimdi yoldan geçerken böyle bir duman aldık, tamam mı? Etin dumanı geldi. Dedim Ali otur.
Ben şuma gel, مرسی, سلامت باشی.
Eyvallah. Eyvallah abi. Bu berberi mi oluyor?
Lavaş.
Ha, lavaş. Bu da lavaş. Bunun berberi neydi lan?
Bu da lavaş.
Bir berberi buna benziyordu ya.
<laughs> Yok.
Şu berberi bir tutturamadım ha.
Görün berberi görürüm, sənə göstərirəm.
<laughs>
Berberi?
Abi kokuyu aldık. Hemen dedim Ali otur. Ali otur, şurada iki tane çatlatalım. Restorana devam edeceğiz ha. Daha yemeğe yemeğe gideceğiz.
İyi işte bu.
Bunu yiyeceğiz, onu devam edeceğiz. O ayrı. Bu şey yani yoldan geçerken tadımlık alalım hani.
Ha?
<laughs> Ustamız orada vallahi şovunu yapıyor. Abi de Erdebilli, abi de Azerbaycan Türk'ü.
Ha?
Ki o da bizi anlıyor rahat rahat. Ha?
Ha, anlıyoruz zaten.
Birbirimize konuşabiliyoruz.
Ha?
Tahran'da biraz Türk bulmak zor ama yine buluyoruz yani.
Bulur yani zaten bulur. Türk olur. Türk ha?
Abimiz kebapları getirdi.
Abi harbiden çok güzel görünüyor be. Et gerçekten muazzam arkadaşlar. Beğendin mi? Güzel mi?
Çok güzel.
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun. Harbiden çok kalabalıkmış. Şimdi kaç gündür sizin köydeyim ya.
Ha.
Ee, burayı görünce gerçekten bana çok kalabalık geldi. Yani aradaki farkı gerçekten hissettim yani. Ama burada inanılmaz sıra vardı. Merdivenleri çıktık, sıra bekliyorsun. Adını falan böyle bir kişi çıkıyor içeriden, sen giriyorsun içeri. Öyle girdik içeri. İçerisi bayağı bir kalabalık. Şimdi Ali gitti sipariş vermeye. Şimdi içeri girerken de hemen şöyle şey veriyorlar size. İşte ayran aldık, içecek. Şöyle bir meze gibi bir şey verdiler. İşte burada cacık mı var ne var bilmiyorum. Bakacağım tadına. Bu da şöyle bir ayran. İçinden nane falan var. Şimdi kadınları çekmemek için çok da çekemiyorum. Ali siparişleri versin. Yemekleri de gösteririm size. Bakalım buranın etleri nasılmış göreceğiz. Yani öyle bir öyle bir trafik şey yok, sıra yok. Şimdi yemeklerimiz geldi. Abi şöyle bir pilav geldi. Bakın Ali aldı. Tereyağının yanında veriyorlar.
Hı.
Pilavın içine koyuyor. Tereyağını şimdi oraya yedirecek.
Hı. Hı.
Ondan sonra şöyle bir pirzola söyledik. Pirzola harbiden pirzola. Yani Türkiye'deki gibi değil bu. Yani harbiden bu nasıl pirzola lan? Kafam kadar.
O sen.
Çok büyük lan. Yani Türkiye'de şundan üç tane çıkar herhalde pirzola.
Üç tane çıkar.
<laughs> Öyle bir küçük Türkiye'dekiler.
Ha.
Pirzolalar var abi. Bende de aynı şekilde bir şöyle bir pilav var. Hepsine ne kadar ödedik Ali biz burada?
altı yüz T L.
altı yüz T L. Bunların hepsi altı yüz lira değil mi?
Hepsi altı yüz T L.
Hepsi altı yüz lira. Burada bir pilav var. Etleri görüyorsunuz. Pirzola var. Kebap var ve büyük, bayağı büyük porsiyon. Yani elimle göstermek gerekirse şöyle büyük bir şey. Benim de aynı şekilde bir pilavım var. Bunların hepsi altı yüz T L. Tadına da bakacağız şimdi. Abi pirzolası da çok iyi. Bence fiyatlar da çok iyi. Sen ne diyorsun Ali şeylere, etin tadına? Etini ısır bakalım bir etten.
Bunun adı?
Yani ısır ısır. Nasıl? İyi mi?
İyi.
Başarılı değil mi?
Çok maşallah.
Eti sevmeyen adamdır ha?
Ben sevmiyorum et zaten. Ben çok iyi olur. Ben zaten ben et sevmiyorum ama bu çok iyi olur.
<laughs> Hmm. Biz yemekleri yiyelim abi. Dışarıda çekmeye devam edeceğim. Abi restorandan çıktık. Restoranı tavsiye ederim. Moslom diye bir yer. Adını yazarım alta ya. Restoran çok iyiydi. Yemekler de çok iyiydi. Bence fiyat da çok iyiydi. Yani altı yüz liraya gördüğünüz yemeği yedik. Ya kusura bakmayın. Yemeği çeken, yani çekiyorum ayıp oluyor ama yemeği niye çekiyorum? Buraya gelirseniz, Tahran'a gelirseniz ya biz ne yiyebiliriz dışarıda? Hadi ne yesek diyorsanız, aa Tolga burayı çekmişti. Haydi gidelim orada onu yiyelim dersiniz diye çekiyorum vallahi. Yoksa aa bak bunları yiyorum gibisinden değil yani.
Sağ olsun benimle Tahran'a kadar geldi. Beraber oturduk, biraz gezdik, dolaştık, yemek de yedik.
Sağ ol. Sağ ol kardeşim. Sana ben çok zahmet.
Az gezdik ama.
İnşallah beraber.
Hakkını helal et, seni yordum.
Gel lan Bursa'ya. Sen al hele beni.
İnşallah, inşallah her zaman kardeşim.
Gel lan Bursa'ya görün beni kardeşim. Çok seviyorum beni.
Vallahi her şey için Ali'ye çok teşekkür ederim.
Sağ ol kardeşim.
Ağırladı, gezdirdi bizi, dolaştırdı, evinde misafir etti.
Ben de senden çok.
Ali'nin bana yapmadığı kalmadı. Sadece Ali değil, Purya, annesi, babası, vallahi buradaki ailem Ali.
Değil mi valla? Sen çok bana yaxşı yaptın kardeşim.
Eyvallah kardeşim benim. Allah'a emanet ol.
Eyvallah. Eyvallah.
Kendine iyi bak Ali'ciğim.
Eyvallah.
Görüşürüz kardeşim benim.
Görüşürüz kardeşim.
Sen şimdi buradan metroya biniyorsun.
Metroya biniyorum. Direkt Heşgir, oradan da Khorramdere.
Tamam. Tamamdır.
Tamam.
O yeter değil mi verdiğim?
Evet evet tamam. Sağ ol kardeş.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak Ali.
Ha, sen de kendine iyi bak.
Anneye babaya çok selam söyle.
Darıxıram səndən sonra.
<laughs> Ayrılmak zor değil mi?
<laughs> Ya ayrılabilmiyorum yani.
Kaç gündür beraberiz. Kaç gündür de beraberiz.
<laughs> Ha, ayrılabilmiyorum yani zaten. <laughs> Ama gel lan bir köye falan.
Yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? Ayrılık, ayrılıklar da sevdaya dahil diye bir söz var bizde.
Ha. <laughs> Köye üçe falan geleceğim Türkiye'ye. Gel lan Bursa'ya diyor.
İnşallah, inşallah kardeş.
Direkt Bursa'ya geleceğim.
İnşallah her zaman. İnşallah. Hadi Allah'a emanet ol. Hoşça kal Ali'cim.
Allah'a emanet ol kardeşim. Sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Hadi.
Bir şey olursa ben seni ararım.
Tamam beni ara. Sağ ol kardeşim.
Hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Ali'yi uğurladık abi. Evet. Kaç gündür Ali ile beraberdik. Şimdi Ali bir anda gidince yalnız kaldık be. Şimdi koskoca Tahran ve ben. Yani şu an duygulanmamak elde değil. Yani insanın gözleri doluyor vallahi. Konuşamıyor. Ya çok iyi insanlar ya. Yani nasıl anlatayım abi? Çok iyi insanlar yani. Yani iki bin yirmi dört yılında bu kadar iyi insanlar, bu kadar karşılıksız sevgisi olan insanlar kaç kere, yani kaç kere karşınıza çıkar ya. Yani şu an harbiden insan konuşmakta zorlanıyor, kusura bakmayın. Bu yani Ali kimdi diye bilmeyenler için de önceki İran videolarına bakabilirler. Nasıl bir kardeşim, nasıl bir dostum görebilirler. Neyse, ayrılıklar da olacak. Şimdi dostlar, şimdi bulunduğum yerde hemen sağ taraf kapalı görüyorsunuz. İnşaat var. Orada normalde böyle bir meydan gibi bir yer vardı. Burada para bozuyorlar. Genelde Tahran'da buraya geldiğin zaman genelde para işini burada hallediyorsun. Zaten yanına geliyorlar. Kardeş para istiyor mu? Dolar istiyor mu? Bu Ali'nin gidişi biraz yordu beni ya. Üzüldüm. O yüzden biraz kamerayı kapatayım ben. Ee, bir kendime geleyim yine. Neşem yerine gelsin konuşuruz. Harbiden karşıya geçmek bu ülkede de çok zor ya. Şu dayının peşinden geçersem geçtim. Dayı geçmedi, ablalar vallahi helal olsun ha. Korkusuz ha. Adam atlayamadı da ablalar atladı. Eyvallah kral. Abi hafıza kartımı yanıma almamışım ve sadece son altı dakikalık bir kayıt hakkım var.
Mesela bak bu ablanın başı açılmış mesela. Polis gördüğü zaman kapat diyor, kapatıyor da. Benim telefonun şarjı da çok az. Bir yerde şarj taksam iyi, yoksa telefon kapanırsa oteli bulamayacağım. Yalnız elinde kamera tek çeken benim ha. Benden başka kimse yok. Abi şunu dikkat ettim. Tahran'da kadınların açılma oranı bence çok daha fazla diğer yerlere göre. Diğer yerlerde bu oran bu kadar değildi yani. Ben bu kadar görmemiştim. Abi kadınlar bak mesela karşıdaki tamamen açık abi. Tamamen açık. Ya birçok kadının kafası tamamen açık. İşte polis gördüğü zaman uyarıyor. O da kapatıyor. Şimdi niye böyle şaşırıyorsun diyenler olacaktır. İran'da kadınların başını açması yasak. Burada müzik yapanlar da var. Vallahi etiketiz ha. Herkes bana bakıyor. Yok mu abi çok turist gelen? Hostele baktım bir sürü turist vardı ya. Ama çok güzel yerler ha. Hani demezsin Tahran burası. Yani şöyle bu şu, şu karede bir fotoğraf çeksem burası İran Tahran demezsiniz. Abi bura Tahran'ın zengin semti mi, lüks yerleri mi anlamadım ki ya. Dayı ne güzel şarkı söylüyor. <laughs> Burada iyi de bir alışveriş merkezi gibi bir yer var ha. İçerisi falan iyi yani, eşyalar falan. Renkli cıvıl cıvıl böyle içerisi. Allah Allah ya. Şaşırdım, ben Tahran'ın bu tarafına gelmedim herhalde. Ben burayı ilk defa geziyorum Tahran'da. Hatırlayamadım belki de. Dostlar artık günü bitiriyoruz. Videoyu da artık bitiriyorum. <laughs> Videoyu artık bitirmek zorunda da kalıyorum. Çünkü sadece artık iki dakikalık falan bir kayıt sürem var. Hafıza kartını maalesef hostelde unuttum. Yanıma almayı unuttum. Saf gibi. Hafıza kartı kaldığı için de iki dakika zamanımız kalmış. iki dakikalık bir video hakkımız var. Şimdi artık günü bitiriyorum. Yavaş yavaş buradan hostele giderim. Saat zaten oldu yedi falan. yedi mi sekiz mi öyle bir şey. Hava kararıyor. Hostele giderim, bir yatarım, dinlenirim. Yarın çıkacağım, Tahran'ı gezeceğiz. Tahran'ı bir dolaşırız. Bu video biraz böyle Tahran'a gelme videosu oldu. Geldik, Ali ile biraz yemek yedik. Bir iki hava aldık. Ali'yi gönderdik, ayrıldık. Size de bari İran videolarında, İran serisinde Ali'yi tanıştırmış oldum. Annesini tanıştırdım, babasını, kardeşini tanıştırmış oldum. Harika çocuklar, harika insanlar. İran'ın en sevdiğim yanı ne biliyor musunuz? İnsanları. İnsanlarına bayılıyorum abi. Harbiden çok iyi insanları var ya. Neyse efendim, ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi hostele doğru giderim. Hatta ben şuradan geçebilir miyim?
Abi burada yol almak zorla alıyorsun ya. Harbiden zorla alıyorsun. Yalnız trafikte çok kadın gördüm ha araba kullanan. Çok kişi var araba kullanan. Neyse efendim, videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. İran'dan kucak dolusu sevgiler.